Evvel zaman içinde uzayın derininde bir gezegen duyduk efsaneler içinde. Geri gelen yokmuş içine girince. Gizemleri çözmek için Sera'nın sesini dinle. Meraklı ve rahat, huysuz, belki biraz aksi. Birlik ve beraberlik çıkışın tek şifresi. Zamanla anladık, maceraya atıldık. Gizemleri çözmek için hep birlikte. Sera, bağır hadi sen de katıl. Sera, her macera yeni adım. Sera, hep birlikte bağıralım. Sera, Sera.
İşte böyle. Kavga edin. Kavga edin ve bölünün. Bu işimi daha da kolaylaştırır.
Kendi kendine karar vermeseydin, bize de danışsaydın bunlara gerek kalmayacaktı Henga.
Lug'a katılıyorum.
Hı.
Belki de başka bir yolu vardı ama hiç konuşmadığımız için bulamadık.
Aslında evet. Biraz acele etmiş olabilirsin Henga.
Hatta bir an her şeyi doğru düşünen Henga nasıl oluyor da bu bilmeceyi yanlış yorumluyor diye düşündüm. Sanki bilerek yapıyordun. Her şey önceden planlanmış gibiydi.
Her şey önceden planlanmış gibiydi. Bunu nasıl fark edemedim?
Neyi fark edemedin Henga? Hem Lug burada bir tür özür dilemeye çalışıyor. Cevap vermeyecek misin? Henga.
Hı?
Neyi fark edemedin? Bizimle de paylaşacak mısın artık?
Benim neyi fark edip edemediğimin ne önemi var? İşin sonunun nereye gideceği belli.
<laughs> Bu bataklık Ser-A Beşlisi'nin son macerası olacak.
Öyle demek istemedik Henga.
Siz nasıl hareket ediyorsunuz? Ben yerimden bile kıpırdayamıyorum.
Ben sana bataklıkta yürümenin sırrını vereyim dostum. Gözlerini kapat.
Ha?
Şimdi gökyüzüne doğru yükseldiğini hayal et. Etrafında bataklık, zetta, Henga, igga ya da lug yok. Teksin ve kuş kadar hafifsin. Şimdi ileri doğru bir adım atıyorsun.
Dostum, bataklıktan böyle çıkılır mı ya? <laughs>
Şakanın sırası mı Lug? Biri buradan nasıl kurtulacağımızı söyleyebilir mi?
Huzurun sessizlikle mutlaka bir ilgisi olmalı. Sen de kimsin? Orada ne işin var? Kışt, kışt.
Ben Henga'nın annesiyim. Orada birine ulaşmanın birçok yolunu aradım. Elektrik yüklü bu bulutlar sonunda işe yaradı. Sizinle konuşmam gerek.
Bunu kuralları çiğneyerek mi yapacaksınız? Sera'nın dengesi doğru bir akışa bağlıdır.
Çok haklısınız ancak...
Yumurtayı dışarıdan kırarsanız hayat son bulur. Ancak içeriden kırılırsa yeni bir hayat başlar.
Evet, haklısınız. Ancak bahsettiğiniz denge Sera'da şu an var mı? Henüz hazır olmadıkları bir süreçten geçiyorlar.
Ne? Haklı olabilirsiniz.
Henga ile iletişim kuramıyorum. Biri ya da bir şey beni engelliyor.
Zaten kurmamalıydınız.
Biliyorum, biliyorum. Sadece çok zor durumdalar. Anlamıyorum. Bu zamana kadar böyle şeyler oldu mu? Sanki birileri ya da bir şey bilerek yapıyor.
Birileridir o.
Efendim?
Ah, bu nereden çıktı şimdi?
Diyorum ki biri olma ihtimali çok yüksek.
Sen şimdi görürsün.
Belli ki çok vaktimiz yok. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Teşekkür ederim.
Bu gezegen iyice tuhaflaşmaya başladı.
Ve biz hala olduğumuz yerde bekliyoruz. Neden? Çünkü... Ay! Neyse, ne diyordum? Ha, çünkü bir çözüm yolumuz yok. Henga Efendi buldu ama bizimle paylaşmıyor.
İlerlemek için bana ihtiyacınız yok. Sen daha iyisini bilirsin Lug.
Yok yok. Seradan mümkün değil çıkamayacağız.
Ne yapacağız?
Şarkı söyleyeceğiz.
Ne? Şarkı mı?
Son 2, 3, 4. Çare yok elimizde, bataklık beynimizde. Biz kalırız serada, hey serada.
Of, yine başlıyor.
Hadi hep birlikte. Yanlış yöntem seçeriz, bataklığa gireriz. Konuşmadan bekleriz, hop bekleriz.
Yok yok. Bu iyice kendini kaybetti.
Bir şeyler yap Henga.
Ben hiç karışmam.
Ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum. Beni unutmanız büyük hata. Yapabilirsin Akser. Yapabilirsin.
Sen çok olmaya başladın Akser. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Oluyor. Evet. İşte hedefimize yaklaşıyoruz.
Bana bak Ser-A! Bu zamana kadar başımıza bin bir türlü iş açtın. Bari arada bir ipucu gönder.
Aa, bu da ne böyle?
Neymiş o? Neymiş o? Neymiş?
Yine bir bulmacadır.
Olmaz zorla güzellik bu bağda. Sen usulca bir adım at, çözüm koşar sana. Su akıp gitse de parmaklarının arasından, avuç içini yakar hızla ona vurduğun an.
Kendi doğrularının peşini bırakma Henga.
Hep bir gizem, hep bir devrik cümleler. Ya bize balık tutmayı öğretme. Balık ver, balık.
Lug!
Tahmin ettiğim gibi haklıydınız. Hareket etmeden önce sizin de fikrinizi almam gerekirdi. Bu gezegen bizi sürekli acele etmeye zorluyor. Bazen doğru düşünemiyoruz.
Evet, bunu hepimiz yapıyoruz dostum.
Hızlı olmaya çabaladıkça önemli olan bazı noktaları gözden kaçırıyoruz. Biraz yavaşlayıp düşünerek hareket edersek belki daha az ilerleyeceğiz ama yerimizde de saymayacağız.
Nasıl yani?
Igga'nın ne kadar rahat hareket ettiğini görüyor musunuz? Çünkü sakin ve yavaş. Bataklık ona direnç göstermiyor. Hatta Lug Ort'a şaka yaptığında Ort istemsizce yavaş hareket etti ve bir adım atabildi. Bizse çok sert tepki veriyoruz. Şimdiye kadar pareleri geçmek için hızlı hareket etmemiz gerekti. Ama bu pare tam tersini istiyor.
Aa, gerçekten ya, ama nasıl?
Herkes yürümeye çalışsın. Ort ve ben bataklıkta hareket bile edemiyoruz. Çünkü size göre adımlarımızı daha hızlı atıyoruz. Aramızdaki en hafif kişi igga. Bataklık ona sıvı gibi gelirken bize gelince katılaşıyor. Aa!
Henga'yı da kaybettik.
Hayır, görmüyor musunuz? Ses dalgası bataklığı nasıl dalgalandırıyor? Sanki sıvıymış gibi. Bataklığa yüksek kuvvet uygulanınca sertleşiyor. Hafifçe hareket ettiğimizde ise sıvılaşıyor.
Henga haklı. Artık gidebiliriz.
Evet, başardım. <laughs> Adım atabiliyorum, ilerleyebiliyorum. Meğer yavaş hareket etmek gerekiyormuş.
Henga sabahtan beri ne anlatıyor acaba?
Akser!
Bu sorunu hallettik. Bakalım başka hangi yöntemlere başvuracaklar?
Üzgünüm ama daha fazla vakit kaybedemem.
Yine hiç iç açıcı olmayan bir bina daha. Yoruldum dostum.
Bataklıktan iyidir.
Zetta yine ortalarda yok.